Fasit olan kıyasla insanların istidlalde bulunması, cahiliye insanlarının istidlalde bulunması. Öncelikle kıyas nedir arkadaşlar? Kıyas, usulü fıkıh kitaplarında edille-i şer'iyeyi anlatırken, yani şer'i delilleri anlatırken İslam fakihlerinin özellikle usul ilmiyle ilgilenen usulcüler denen bu fende, bu ilimde derinleşen alimlerin e, edille-i şeriyenin dördüncü kısmı olarak zikrettiği kıyas e, usulen usul kitaplarında şöyle tarif edilmiştir. Bir fer'in, bir fer'in yani fer' ne demek Arapça? Biz, ben size bir misal vereceğim, kelimenin tam manasını anlayın diye inşallah. Bakın, ağacın ana gövdesinin olduğu omurgaya asıl denir. Asıl. Ağacın ana omurgasından çıkan dallar, o dallardan çıkan yapraklar, o yapraklardan çıkan meyveler, bunların hepsi de ferdir. Asla bağlı olan, asıl olmadan var olamayan şeylerdir. Asla bağlı olan, asıl var olmadan var olamayan şeylerin adı ferdir Arapçada. Fer. Bir şeyin furu diye de Türkçe'ye geçmiştir zaten. Fer kelimesi mastarı furudur. Netice itibariyle kardeşlerim, kıyas usulen fer'i bir meselenin, asıl olmayan bir mesele, fer'i bir meselenin asılda var olan hükümle aynı illeti taşıması sebebiyle o asıldaki hükme kıyas edilerekten hükmünün belirlenmesidir. Yani usulcüler ıstılahen bu şekilde kıyası tanımlamışlar. Şimdi birkaç örnek vereceğim daha doğru anlamanız için. Mesela kıyası eğer anlamak istersek, nasıl asla bir fer, nasıl asla taalluk eder anlamak istersek şöyle anlayabiliriz. Mesela Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala diyor ki, zina eden köle cariyeler, zina eden köle cariyelere hür kadınların cezasının yarısını tatbik edin. Peki soru. Eğer bir köle, köle erkeğe denir, cariye dişi köledir. Köle de Türkçe'ye geçmiştir, erkek kölenin adıdır. Yani cariye denen şey aslında dişi köledir, kadın köledir. Bir soru burada akla gelir. O da şu, erkek köle peki zina ettiğinde onun hükmü ki burada anlatılmamış, söylenmemiş, onun hükmü neye bağlıdır? Aynı illeti taşıdığından. Nedir illet? Ubudiye, yani kölelik olduğu için burada kölenin cezası hür olan adamın zina cezasının yarısı olduğundan Ve cariye ile erkek köle arasında da fark olmadığından buradan kıyaslan erkek kölenin de cezasının hür erkeğin zina cezasının yarısı olduğunu belirtmiş alimler. Bunu kıyasla çıkarmışlar. Veyahut da başka bir içtihatta meseleleri fehmedin diye örneklendiriyorum, misallendiriyorum. Mesela kadının birinin kocası cihada gitti. Adam öldü, şehit olduğu haberi geldi, kayboldu, haber alınamıyor. Aradan iki sene geçmiş, üç sene geçmiş. Ömer döneminde olmuş böyle işler. Diyeceksiniz bunlar var mı? Olmuş, oluyor, hala oluyor. Bu sorular geliyor mesela. E kadın aradan çok uzun zaman geçti, haberler geldi, karineler görüldü ki kocası ölmüş, şehit edilmiş. Kadın ne yapıyor? Galibu zanna bir kadıya başvuruyor. Diyor ki benim kocam öldü, beni boşa, ben biriyle evlenmek istiyorum. Kadın ne yapar? Bu kadının nikah akdini fesheder. İslam'da böyledir. Daha sonra dilediği mübah bir şekilde mübah biriyle evlenebilir. Peki sonra kocası çıksa gelse ne olacak? Bu kadın hangisinin kocası? İbn-i Teymiye kıyasla diyor ki, şeriatta bir malı bulan bir kimse o malı kullandıktan sonra eğer ilk sahibi ortaya çıkarsa mal ilk kişinindir diyor. Buna kıyasen kadın da birinci adamın hanımıdır, nikahlı eşidir. İkinci onu nikahına alan boşar, birinci kocasına iade eder. Bunu kıyasla çıkarmış. İllet aynı illet. Kayıp maldaki illet gibi. Bu kadın da maliki olan şahıs kaybolduğundan dolayı, yani evlilik, yani bu gibi şeyler mülk derken kadına hayvan muamelesi, eşya muamelesi yapmıyoruz. Kastımız o değil. Herkes bir şeylere sahiptir. Bir cemaatin, bir devletin emiri o halkın hepsine sahiptir. Bir erkek ailesindeki kadın, çoluk çocuğun hepsinin sahibidir. Bu manada mülkiyet sahip olan kimsededir. Bu ve buna benzer birçok içtihat kıyasla belirlenmiştir. Bunlar Kur'an'da ve sünnette hükümleri çok açık bir şekilde beyan edilmediği için nereye başvurmuş alimler? Kıyasa. Bunlar misalleri. Ama tabii ki kıyasın hüccet oluş olup olmayışı noktasında alimler ne yapmışlar kardeşler? İhtilaf etmişler. Ben bu usulü mevzuya geçmeden önce şunu anlatacağım inşallah. Bakın kardeşler, ee, Şeyh'in on birinci esasta söylediği fasit kıyasla istidlal yapmanın ilk atası, ilk dedesi, bu işin ilk selefi iblistir. Fasit kıyasın ilk selefi, geçmişi, ilk atası, dedesi iblistir. Nedir o? حَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ اَنَا خَيْرٌ مِنْهُ ifadesi. Yani sen onu, Adem'i, Allah dedi ki sen niye elimle yarattığıma secde etmedin? O da dedi ki sen beni ateşten, onu topraktan yarattın. Ben ondan hayırlıyım. Hayırlı olan hayırsız olana secde etmez, selamlamaz onu dedi.
Şimdi bu bir kıyas. O kafasında iblis ki bakın bu iblisin düştüğü tuzaksa bizi de kesinlikle düşürecek ona. İblisin düştüğü tuzaksa iblis aynı tuzağa bizi de düşürecek. Fasit kıyas denen şey insanın delili yerli yerine koymayışıdır aslında. Yani asıl itibariyle delil teşkil eden bir şeyin delil teşkil etmeyen bir yere konmasıdır. Eşyanın yerli yerine konmamasıdır esası itibariyle. Şimdi akılla baktığınız zaman aslında kıyas gene iblisin dediği gibi değil. Çünkü ateş yakan bir maddedir. Ateş yakar. Toprak ateşten daha güçlüdür. Ateşin bütün o heybetini söndürür toprağı ateşin üzerine attığınız zaman. Veyahut da ateşin yanması, güçlenmesi için mesela çok daha farklı bazı başka maddelere ihtiyacı varken toprak öyle değildir. Kendi bünyesinde kuvvetlidir. İbnül Kayyum o kadar çok fazla e, toprağın ateşe olan üstünlüğünü farklı yönlerden değerlendirip anlatıyor ki ben burada saymakla bitiremem. Çünkü akıl var, akıl var. Akıl akıldan üstündür. Akıl akıldan üstün olduğu için İblisin görmediği bir yeri biz görebiliriz, siz görebilirsiniz. Allah zaten her görülmeyeni gören, her şeyi bilen. O yüzden melekler Allah hikmet sordukları zaman biz seni tesbih ediyorken, biz seni hamd ediyorken sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkartacak Adem oğlunu mu yaratacaksınız dediğinde Allah subhanahu teala dedi ki o zaman in kuntum sadıkın, eğer sadıksanız fekale enbi'uni bi esma'i haula, bu isimleri bana haber verin dedi o zaman. Allah da fealleme Adem'el esma'a kullaha, Adem'e isimlerin tamamını öğretti. Adem'e dedi ki kâle enbi'hum bi esmaihim, söyle bakayım şu isimleri, verdiğim ilmi sana bir anlat. Adem bir takır takır saymaya başladı bütün eşyanın ismini. Melekler dediler ki kâlu subhanek. La ilme lena illa ma allamtena. Seni tenzih ederiz, senin bize öğrettiğinden başka ilmimiz yoktur. Bakın melekler de aynı şekilde fehmedemedikleri bir noktadan istidlalde bulunarak Allah'a dediler ki Celle Celaluhu'ya, Ya Rabbi sen niye yeryüzünde bunu yaratacak? Allah dedi ki inni alemu ma la ta'lemun. Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Siz haddiniz olmayan bir şeye karışmayın. Ve melekler hemen secde ettiler, Allah'a teslim oldular, tövbe ettiler, Allah'a yöneldiler, hatalarını kabul edip Allah'ın sonsuz ilmine teslim oldular. İblis ise ısrar edip, İblis ise ısrar edip küfre saptı, Allah'a karşı azgınlardan oldu. Bu batıl kıyasın ilk kurbanı İblis'tir. Ondan sonra İblisin torunları olanlar da senelerce kardeşlerim batıl ve fasit kıyaslarla kendilerini helak etmişlerdir.
Şimdi bakın size bir tane batıl kıyasın güncel örneğini vereceğim. Adamın biri diyor ki ya diyor AK Parti'ye atmayalım da C H P'ye mi verelim diyor. Niye? İşte diyor C H P daha azgın, AK Parti biraz daha dine ılımlı. Şimdi bak aslında sözü söylerken kendi kabul ediyor. İkisi de kötü, hem de ardına şu kaideyi getiriyor, ehven-i şer. Yani ehven-i şer iki şerden küçük olanını tercih etmek demek. Bu usul kaidesi. Yani siz iki tane haram işleyecekken birisi yalan söylemek, misal veriyorum. E bir tanesi de biriyle zina etmek, tercih ettiğinizde yani yalanın zinadan daha küçük bir günah olduğu için mertebe itibariyle bunu tercih edersiniz. O ehven-i şer olur bir zaruret içerisinde. Bir zaruret içerisinde. Şimdi arkadaş diyor ki iki şerden bir tanesi. Kıyasa baktığın zaman aslında kıyasın doğru açıdan değerlendirilmesi şu olması gerekirdi. Adamın demesi lazımdı ki Allah'a mı küfredelim, peygambere mi küfredelim diye soruyorlar. Biz de seçiyoruz ki peygambere küfredelim, Allah'a etmeyelim. Ne farkı var ki ikisi de küfür, yani renginin, cinsinin, çeşitinin, keyfiyetinin çok bir önemi yok. Bugünün müşrikleri de iblisin torunları da aynı kıyaslarla geliyorlar. Akli kıyaslar, akli çıkarımlar. Tıpkı geçmişteki dedeleri nasıl aynı çıkarımları yaptıysa. Şeyhin burada örnek getirdiği in entum illa beşerun misluna, siz bizim gibi beşerden başka bir şey değilsiniz ayeti kerimesinde de müşrikler diyorlar ki peygamberler gelince. Şimdi peygamber bir şey getirmiş, hoşuna gitmiyor. Hoşuna gitmiyor. Allah ne diyor? Kebura alel müşrikine ma ted'uhum ileyh. Müşrikleri çağırdığın şey onlara ağır geldi. Müşrikleri davet ettiğin şey onlara ağır geldi. E bu dini anlatınca diyor ya hepsi güzel de bunlar da çok ağır kardeşim, nasıl yapalım? Onu yapma, bunu etme, buna düşman, buna dost, bunu yapacağım, bunu gideceğim. E Allah diyor kebura alel müşrikine ma ted'uhum ileyh. Çağırdığın şey ağır geldi onlara. Ne zaman ağır geldi? Peygamberlerin müşrikleri davet ettikleri hak dava mazeretler sunmaya başladılar. Mazeret sunmak münafığın hasletidir. Cahiliyenin karakteridir. Mazeretçi mantık, özürcü mantık cahiliyenin mantığıdır. Özür olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylüyor. Özür dileyeceğiniz şeyleri konuşmayın diyor. Özür dileyeceğin şeyi yapma diyor. Niye? O seni karaktersiz yapar. O seni ahlaksız yapar. Başarısızlık senin karakterini, ahlakını değiştirir. Ha Müslüman özür dilemez mi? Allah'tan ilk önce dilersin, hata işlersin, dilersin. Şimdi kuldan özür dilemeyi bilmeyen Allah'tan da istiğfar dilemiyordur. O bir hakikattir. Kastımız bu değildir.
Sonuç itibariyle müşrikler davet kendilerine ağır gelince dediler ki peygamberlere bahane olarak siz bizim gibi beşersiniz. Allah'tan bir elçi gelse melek olması lazım dediler. Şimdi bu gene batıl bir kıyas oldu. Neden batıl kıyas oldu bu? Çünkü eğer bize melek gelseydi bize örnek olmazdı. Meleğin benim gibi şehveti yok ki kadına karşı. Meleğin benim gibi yemek içmek gibi bir ihtiyacı yok ki. Meleğe isyan gibi bir vesvese gelmiyor ki. Melekte heva gibi bir düşman yok ki. Bana nasıl örnek olsun? Bu asıl itibariyle batıl bir kıyastı. O yüzden batıl kıyasla müşrikler kendilerini ne yaptılar kardeşlerim? Helak ettiler. on ikinci asılda ise sahih olan kıyası inkar etmeleri diyor. Yani bir yerde batıl kıyasla sapıttılar diyor. Cahiliyenin bir özelliğini anlatırken başka bir özellikte de sahih olan kıyası inkar ettiler diyorlar. Şimdi adamlar bugün diyor ki biz diyor AK Parti'ye yardım ediyoruz diyor. Bak diyor peygamber döneminde diyor Rumlar Farslılarla savaşmışlar. Rumlar da o dönemin Amerika'sı, Farslılar da bugün İran'ı. Sahabeye küfreden, Ayşe annemize fahişe diyen, Hafsa annemize fahişe diyen, Ebu Bekir Ömer Mekke'nin iki tağutudur diyen, sahabeden on tanesi hariç hepsi kafirdir diyen İran. Düşünün Amerika ile İran savaşıyor. Orada Amerika kazanmış, müminler sevinmişler. Yani Rumlar Farslılara karşı galip gelmiş, sevinmişler. Neden? Mekkeli müşrikler gelip demişler ki bak bizim gibi kitapsız kafirler, yani mecusileri kastediyor, onların kitabı yok ya. Sizin gibi kitaplıları yenecek. Çünkü sahabe onlara kafir diyordular. Sizin gibi kitaplıları yenecek. Şimdi her ne kadar İncil'i tahrif de etseler, İncil'i hakkıyla yaşamasalar da Hristiyanlar İncil'in ehliler. Küfür açısından baktığında Persliler daha rezil bir konumdalar. Küfürleri daha katı, daha şiddet. O yüzden Rumlar savaşı Perslere karşı kazanınca sahabe seviniyorlar Mekke'de. Medine'de özür dilerim. Diyorlar ki bizim gibi kitaplılar sizin gibi kitapsızlara galip geldi. Ya şimdi AK Parti yüzde kırk beşle sandıkları devire devire çıktığında biz de seviniyoruz. O başka bir şey. Gidip yanlarına kılıcı alıp aynı safta Perslere karşı savaşmıyoruz. Tabii ki bunlar bunlara kıyasladığınız zaman küfür açısından daha az şerlidirler. Şimdi bu kıyası getirdiğimiz zaman karşı çıkıyorlar. Halbuki bu doğru kıyas, doğru mu? İki tarafta küfür üzere. Adam bu kıssayı delil getirip şirk olan Allah'ın teşri yetkisini Allah'tan alıyor, kendi gibi bir kula veriyor. Şirki İslam yapıyor bir tane hoca efendi Ali X Y Z V, adının ne olduğunun çok önemi yok.
Bir şirki İslam yapıyor, delil olarak da Rumlarla Persler kıssasını getiriyor. Oysa ki akletseydi şeytan akledememişti ya. Şeytan onun dedesi, o da onun torunu. Onun da kafası basmıyor. Eğer kafası bassaydı Tayyip Erdoğan'ın Rum olduğunu kabul ediyorsa o zaman yardım caiz olurdu. Kıyas yerinde olurdu zaten. Ama sen Tayyip Erdoğan'a Müslüman deyip de sonra kalkar Rumlarla e, Persilerin savaşını delil getirirsen o ortak kıyas olmaz. Kıyas neyin ortasında olur? Elma ile armutta olmaz. Elma ile elmada olur. Öyle mi? Hem adama Müslüman diyeceksin hem de o kıyası getireceksin. Sen Rum olduğunu kabul et, biz de o kıyası kabul edelim. Müşriklerin ve cahiliyenin ehlinin her dönemdeki ortak özelliği aynıdır. Fasit kıyaslarla delil getirirler. Ve sahih olan kıyasları da inkar ederler, reddederler, yok sayarlar doğru olan kıyasları. Bu tabii ki az önce de söylediğim gibi usulü olan kısmı değil. Bu akli olarak getirilen kıyasların tutarlılığı ve tutarsızlığı açısından kıyasın irdelenmesidir. Peki ıstılahi manada, yani edille-i şer'iyenin, şer'i delillerin dördüncüsü olan alimlerin bir şeyin hükmünü istinbat ederken, çıkartırken kullandığı kıyas nedir? Kıyas orada ıstılahta iki çeşittir. Kıyas orada ıstılahta iki çeşittir. Makbul olan ve merdud olan kıyas olmak üzere iki ana başlığa ayrılır. Ve kıyasın dört tane de şartı vardır usulen kabul edilebilmesi için. Dört tane şart: asıl hükmün, aslın var olması, fer'in var olması, hükmün varlığı ve illetin varlığıdır. Tabi bunların her biri usulü fıkhın tafsili konulardır kardeşler. Yani konumuz usul fıkıh olmadığı için çok konuyu dağıtmayacağım için bunların tafsilatına girmiyorum. Ama kıyasın bu dört şartı vardır, bunu bilin. Kıyas iki ana başlığa ayrılır. O kıyasın bir kesimi, bir kısmı makbulken bir kısmı merduttur. Makbul olanlar dersin başında örneğini verdiğim iki tane misalde olduğu gibidir. Alimlerin içtihat ettiği iki meselede olduğu gibidir. Merdud olanlar ise bu az önce misalini verdiğim bu sapık müşriklerin şirki İslam yaparken getirdikleri saçma sapan kıyaslardır. Kıyas maal farıktır, alakasız kıyaslardır yani. Kıyas bu iki manada iki ana başlığa ayrılır kardeşler. Tabi bütün usulcüler, bütün usulcüler kıyas için şu ana şartı, kuralı getirmiştiler. Bu kaidedir. La kıyasa ma'an nassi. Nass'ın olduğu yerde kıyas olmaz. Nass'ın olduğu yerde kıyasla hüküm çıkartılmaz. Yani nas nedir?
Bir delilin, Kur'an'da ve sünnette var olan bir delilin manasının açık, delaletinin de açık olduğu şeydir. Mesela Muhammedur Resulullah bir nastır. Ebu Bekir el-Bakillani böyle misallendiriyor nas'ı. Muhammed Allah'ın elçisidir. Bak okunuşu da açık, manası da açık. Herkes anlayabilir neye delalet ettiğini. Nas budur. Ve bir ayetin veya bir hadisin nas olabilmesi için usulül fıkhın on tane ayrı başlığından ari olması gerekir ki delil nassa dönüşsün. Yani her delil okuyan delil getirmiştir değildir güzel kardeşlerim. Delil yerine konduğunda delil olur, adı nasıl olur o zaman? Yoksa bugün nice adam var, delil delil diyorlar, alim sözü okuyorlar. Alim sözü delil olmaz bir kere. Delil delil diyorlar, ayeti veya hadisi alakasız, yani delalet etmediği, Allah'ın ve Resulünün kastetmediği yere koyuyorlar. Adam sırf ayet okudu diye, hadis okudu diye delil getirmiş olmaz. Delil yerine konduğunda delillik ifade eder. Eğer bir delil bir eşyanın hükmünü açıkça beyan ettiyse orada kıyasla hüküm çıkartılmaz. İçki haramsa sen kalkıp ya işte şu içecek de helal kılınmış, o zaman buna kıyasen biz de buna helal diyelim diyemezsin. Misal veriyorum. Bunun gibi bütün usulcüler, bütün bu usul ilmiyle ilgilenen özellikle cumhur alimlerin geneli mütekellimdir. Yani kelam ehlindendir. Onların hepsi bu şartı koymuşlardır. Hükmün olduğu, nas'ın olduğu yerde, açık hükmün var olduğu yerde kıyasla hüküm çıkartılmaz. Özellikle güzel kardeşlerim son dönemde yaygın olan böyle bir kıyas hüccet midir değil midir bir tartışması var. Biliyorsunuz kelam ehli, bidat ehli, irca ehli hem tekfirden hem ircadan iki tane kutuptan, artı ve eksiden, sünnetten sapmış hevalarda kal ve kılde deli ve denildikide denizinde helak olanlar topluluğu yakın bir dönemde Türkiye'de özellikle yaşadığımız topraklarda kıyas hüccet midir değil midir gibi bir tartışmaya girdiler. Usulcülerin sözlerine dönüldüğü zaman kıyasın hüccet olup, yani hüccet dediğimiz şey nedir? Delil. Bizim için mutlak kesin bağlayıcı, tartışılmaz. Kur'an delildir, hüccettir. Sünnet hüccettir. İcmanın munakid tartışmasız olan beş vakit namaz gibi, Ramazan orucu gibi munakid bağlanmış icmalar da hüccettir. Yani onu herkes kabul etmek zorundadır. Nasıl ki Kur'an'daki Bakara suresine iman etmek sana vacipse, aynı şekilde o tarz bir icmaya iman etmek de o nassa iman etmenin vacip oluşu gibi vaciptir sana, farzdır. İnkarı insanı dinden çıkartır.
Ama kıyasa gelince alimler kıyasta iki gruba ayrıldılar, ihtilaf ettiler. Bir grup hüccettir dedi, bir grup hüccet değildir dedi, kelamı uzattılar. Seleften nakiller getirdiler, kıyası ve görüşü kınayan. Başka birileri deliller getirdiler, kıyası ve görüşü öven. Sözler hep havada uçuştu, birbirine çarptılar ama aslında iki kısmın da konuştuğu söz ortak vasat bir mercide aynı sözdü. Farklılığı değildi. O da şu, kıyas eğer muteberse övülmüştür. Eğer kıyas maal farıksa, alakasızsa yerilmiştir. Özeti budur güzel kardeşler. Ve İmam Şafii usulcülerin imamı, yeryüzünde ilk usulü yazan Er-Risale'nin yazarı İmam Şafii rahimehullah, Er-Risale'sinde kıyasın hücciyetinden konuşurken, yani kıyas hüccet midir diye anlatırken kıyasın şuna benzetmiştir. Zaruret anında ölü eti yemeye benzetmiştir. Ölü eti yemek aslen haramdır. Yani Şafii'nin kastı şu, kıyastan hüccet edinmek aslen caiz değildir. Hüccet değildir asıl itibariyle. Ama zarurete düşersek, ne Kur'an'dan ne sünnetten açık bir şekilde bir hüküm bulamazsak, son ihtimal olarak zarureten kıyasa başvurulur demiştir İmam Şafii, tıpkı zarurette ölü etini yemenin helal olduğu gibi. Ve aynı şekilde İbnül Kayyim Rahimullah İlamul Muvakkin adlı kitabında İmam Ahmed'in delil alma usulünü anlatırken kitap, sünnet, icmayı anlattıktan sonra der ki zaruret anında kıyasa başvurmuştur İmam Ahmed. Zaruret anında kıyasa başvurmuştur. Bu ümmetin selefinin kıyas noktasında üzerinde olduğu görüştür. Hiç böyle sözlerin bir birini alıp diğerine çakmanın, sen mi biliyorsun ben mi biliyorum gibi böyle kelami tartışmalarla edepsiz, usulsüz, ahlaksız bir şekilde insanlara sanki böyle iman küfür meselesiymiş gibi böyle gece gündüz meclislerini meşgul edecek bir ortama sokmanın anlamı yok. Bunlar her dönemden sapıkların işidir. Bakın ehli kitabın hatasıdır bu. Osmanlı Devleti İstanbul'un sırlarının etrafını çevirdiği zaman içeride Hristiyan alimleri tartışıyorlar. Melekler dişi midir erkek midir? Yani şimdi sana neyi lazım? Yani açık zaten hani cinsiyeti olmaz da meleklerin. O mesele açık, o kadar cahil bir müşrik olmuşlar da. Adam senin surlarının dibine gelmiş, sana ne alaka şimdi, neyine lazım o senin yani? Bugün ümmetin en çok ihtiyaç duyduğu, ümmetin hastalığı olan birçok mesele varken bu sapık bidat ehli insanlar, irca boyutunda hatta cehmiye küfrüne, delaletine sapan bu insanlar alakasız kelami ihtilaflarla Müslümanların veya hakkın peşine düşmüş cahil müşriklerin, hakkı isteyen, hayır taşıyan kalplerinde cahil insanların kafalarını, zihinlerini, meclislerini böyle alakasız şeylerle ne yapıyorlar güzel kardeşlerim? Meşgul ediyorlar. İlim ehlinin yanından alınır. İlim ehlinden alındığında güzeldir. Tıpkı güzel yemek malzemesini güzel bir aşçının eline verdiğinizde sonucunda güzel yemeğin çıktığı gibidir.
Siz en güzel malzemeyi yemekten anlamayan, elinin ayarı olmayan bir adama verirseniz rezil eder o malzemeyi. Önünüze koyacağınız şeyin adı yemek olmaz. Yani kastım şudur, ilim okuyan her insanın, ilim iddiasında olan her insanın önünüze koyduğu malzemelerden ki malzeme bellidir. Kur'an, sünnet, icma, kıyas, sahabenin sözleri, alimlerin kavilleri, malzeme bu. Bütün konuşanlar buradan alıyorlar malzemeyi. O aşçılar iyi aşçı olmazsalar ortaya koyacakları yemek de kendileri gibi bozuk olacaktır güzel kardeşlerim. Tabi kıyasla alakalı olarak özellikle müteahhirin arasında kıyası çok tazim edenler de olmuş. Kim gibi? İmam Şatibi gibi muvafakatta öyle sözler getiriyor ki, yani İlamul Muvakkin Türkçe'ye tercüme edildi. Türkçe'ye tercüme edildi. Dört cilt olarak basıldı. Yanlış hatırlamıyorsam İklim Yayınları bastı. Her Müslüman evinde olması gereken bir kitaptır. Alın okuyun. Orada özellikle kıyas babını açarsanız sahabe tabi'in ve etba tabi'inden inanın abartmıyorum binlerce söz naklediyor. Yani kıyası öven ve yeren sonunda cem ediyor. Allah İbnül Kayyım'a rahmet etsin. Fıkhının derinliğini o kitapta bize tekrar tekrar göstermiş.